Evet kızlar merhaba. Tabii ki okulda olacağım. Evet sadece geç kaldım. Çocuğum tırnaklarını boyamamı istedi. Pekala kızlar, hoşça kalın. Sizi seviyorum ve öpüyorum. Görüşürüz.
Tamam Diana, öpüyorum seni. Okulda olacak ama biraz geç kalacak.
Ebi gelecek ve bu bir felaket olacak.
Evet eminim. Eleştiri felaketi.
Biz de çapraz ateşte kalacağız. Merhaba kızlar, vakit geldi. Ayağa kalkın ve antrenmana başlayın. Çabuk çabuk. Herkes burada mı? Evet, herkes burada.
Evet, herkes burada.
Antrenmana başlayalım.
Diana dinle. Belki beni okula götürürsün. Söz veriyorum mükemmel davranacağım.
Diana, bizim okulumuzda ne yapacaksın? Orası sıkıcı. Şimdi istediğin rengi seç hadi.
Diana, evde yalnız kalırsam sıkılırım, inan bana. Okulda yapacak bir şeyler bulurum.
Pekala tamam, giyin o zaman.
Diana, havalı manikür için teşekkürler.
Bu olmaz. Dana bak, erkek arkadaşımla flört etme seni küçük kız.
Diana, biliyorsun ki Smile benim tipim değil ve ondan hiç hoşlanmadım.
Pekala.
Timur eziliyor.
Dana konuşmak yok, hazırlan. Zaten senin yüzünden okula geç kaldım.
Pekala Diana. Bugün hangi kapşonluyu giyeyim?
Kızlar anlamadım. Takımın kaptanı nerede? Diana nerede?
Şimdi gelecek. Biraz gecikeceği konusunda uyardım.
Ne demek okulda değil? Kızlar, bizim rekabetimiz var. Bu umursamaz tavır da ne?
Koç Ebi, olur böyle şeyler. Diana her gün geç kalmıyor ki.
Hadi esnemeye başlayalım ve antrenman öncesi ruh halimizi bozmayalım. Evet, Diana geleceğini söyledi, bizi öptüğünü söyledi. Evet kızlar, esneyin. Takım kaptanı gelene kadar antrenman başlamayacak. O gelecek ve ben onu çok sert öpeceğim.
Pekala kızlar, Koç Ebi'nin gergin olmaması için esneyelim.
Çok geç maskot, zaten gergin.
Pekala, daha az konuşma, ısınalım.
Hayır, bu ne biçim ısınma? Neden hepiniz halsiz salatalıklar gibisiniz? Hadi canlanın, canlanın. Takım kaptanınız çok rahat. Kızlar, takımda potansiyeliniz yok.
Koç Ebi, potansiyel var. Diana'yı arayayım da buraya daha hızlı gelsin.
Evet, ara ki hemen spor salonuna gelsin. Koç Ebe, neden hıncını hep bizden çıkarıyorsun anlamıyorum. Diana geliyor, hıncını ondan çıkar. Güzel kaçış. Ne, her zaman son sıradayız.
Diana, uzun sürecek mi? Koç Ebi çok kızgın.
Ona zor durumda olduğumuzu, zarar gördüğümüzü söyle.
Diana, Koç Ebi'ye ne diyeyim? Neredesin?
Kızlar üzgünüm, antrenmanın yarısını kaçıracağım. Bilmiyorum, bir şey bulup Koç Ebi'ye söyleyin. Trafikteyim, şoförüm direğe çarptı gibi. Hadi kızlar bir şeyler uydurun, özür dilerim, hemen geliyorum.
Knopa, Diana'yı aradın mı? O burada mı? Telefonunu kaldır lütfen.
Koçebi. Sorun şu ki Diana'nın şoförü bir lamba direğine çarptı.
Lamba direği mi?
Evet, az önce bir lamba direğine çarptı.
Lamba direği derken neyi kastediyorsun? Peki ya Diana? Diana iyi mi? Ebi, çok katısın.
Evet, iyi görünüyor ama sürücü direkten ayrılmak üzere ve Diana da orada olacak. Isınıyor muyuz?
Tamam kızlar, Diana olmadan antrenmana başlayalım. Abarttım. Kazanmalıyız hadi. Bir, iki, üç.
Zafer, Baniler süper. Diğerlerinden daha iyi. Başarı banilerimizi bekliyor.
Kızlar bir kez daha. Maya, sen de mi lamba direğine çarptın?
Maya kendini toparla. Kazanacağız. Baniler süper. Diğerlerinden daha iyi. Başarı banileri bekliyor.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Hayır çocuklar, bana en havalı basketbolcu olduğumu söyleyin. En güzel basketbolcu.
Biliyorsun Smile, bir erkek narsistleştiğinde o bir erkek değildir. Bir narsisttir.
Smile, çok ileri gidiyorsun. Ufaklık, abinin seni ezmesini anlıyorum ama kıskanmana gerek yok. Sen de fena değilsin yani. Üzülme ufaklık, Smile yaşlanacak ve sen onun yerini alacaksın.
Öyle olacak.
Yaşlılıktan çok uzağım. Sonsuza dek gencim.
Evet Smile, kendine çok güveniyorsun. Pekala Zeket, gidelim. Bu narsiste tuvalete sıkışıp kalmak istemiyorum.
Evet, gidelim. Bana narsist deme.
Hey basketbolcular.
Hey ufaklık, ufaklığı neden okula getirdin?
Çünkü Dana evde yalnız kalmak istemedi. Pekala çocuklar, acelem var. Şimdi antrenmanım var. Koç Ebi şimdi çok kızdı. Dana burada kal. Ne istersen sipariş et.
Dana'yı nasıl öptüğünü gördün mü?
Smile, hasta mısın? Diana'nın küçük kız kardeşi o.
Ondan hoşlanmıyorum. Neden? Çünkü benden hoşlanmadığını biliyorum.
Hey Timur, hey Zeket.
Merhaba, Merhaba Dana.
Senin için bir şey sipariş edeyim mi?
Evet, mojito.
Pizza, bir mojito ve iki koko.
Smile'ın yaptığı aptalca. Diana'yı sevdiyse Dana'ya iyi davranmalı.
Bırak Dana ona kötü davransın. Diana da ona kötü davransın. Ben Dana'ya iyi davranacağım. Dana, manikürün güzelmiş.
Teşekkürler Timur.
Vay be evlat, planların mı var?
Sonra görürsün. Dana, yüzüğümü denemek ister misin ha?
Evet tabii. Vay canına, güzel yüzük. İyi bir zevkin var Timur.
Teşekkürler Dana.
Pizza, bana bir mojito getir.
Dinle, parmaklarınla vurma. Sinirlerimi bozuyorsun.
Kaybol.
Kızlar Smile'a bakın, çok gergin. Çünkü Diana küçük kız kardeşini okula getirdi.
Evet, Dana'dan rahatsız olmuş gibi görünüyor. Kıskançlık. Diana ve Dana'yı kıskanıyor. Bu çok aptalca. Smile, kıskandıysan bizimle oturabilirsin. Orada oturuyorsun. Zavallı, aptal, yalnız biri gibi. Blondie, Smile'le flört etmek için ne zaman buldun?
Bize doğru oturabilir ve masaya parmaklarıyla vurarak sinirlerimi bozabilir.
Smile, Mohiton.
Teşekkürler. Dinle Blondie. Sincaplarınla otur. Bana dokunma.
Lanet olsun Külhan Bey'i. Blondie, Smile'la flört etmek kötü bir fikir. Çok fazla deneme oldu ve hepsi başarısızdı. Mojito ve iki koko. Dana, eğer sıkılırsan barın arkasından bize gelebilirsin.
Teşekkürler pizza.
Dana bizden sıkılmayacak. Buraya tıkla. Hadi daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı ve taşı.
Timur, bu oyunu nasıl oynayacağımı biliyorum.
Pekala. Anlamıyorum. O küçük kız niye burada?
Anlamıyorum. Biz de yöneticiler gibi onun davranışlarını mı izlemeliyiz?
Yana, bir çığlık atarsa ya da ses çıkarırsa ona söyleriz.
Leya, belki ondan bazı sırları öğreniriz.
Yana, gerçekten bu çocuğun ablasının sırlarını bildiğini mi düşünüyorsun? Uydurma.
Layla ve Yana gider misiniz? Her şeyi örtbas ediyorsunuz.
Frogslar, sadece oturmayın, sipariş verin. Burası tuvalet değil. Ice, cidden bu geniş çıtayı küçük omuzlarımızla kapattığımızı mı söylemek istiyorsun?
Aptallar.
Frogslar sipariş veriyor musunuz yoksa kapı orada?
Masanın altına yapıştırdığınız sakızları çıkarmayacağız. Evet, bu kafede öyle oturamayız. Kızlar hep beraber bir mojito alın.
Üç yudum için oraya koydum.
Paylaşacağız. Dana, burası okul. Burada bağıramazsın. Herkesin dersi var.
Bir çığlık atarsan kız kardeşini bekleme odasında beklemek zorunda kalırsın.
Ziyaretçiler için.
Hangi kızlar?
Dana endişelenme. Kızlar, Dana çığlık atmayacak. O benim gözetimim altında.
Seni uyarmıştık.
Seni uyarmıştık. Anlamıyorum. Bu okulda herkes kötü bir ruh haline mi sahip?
Hayır, herkes gösteriş yapıyor.
Bir sonraki oyunu oynayalım. Diana City.
Evet.
Evlat, seninle evde konuşuruz.
Ne?
Ben konuşurum. Hangi yaban arısı Smile'ı ısırdı?
Bilmiyorum. Umurumda da değil.
Dana'ya iyi davranırdı.
Zeket, bu sadece aptalca bir kıskançlık.
Timur, oynuyor muyuz?
Evet, evet, evet işte. Para kazanıyorum.
Herkese merhaba, geç kaldığım için özür dilerim. Üstümü değiştireceğim ve devam edeceğiz. Diana, antrenman bitti. Ama sana bağırmayacağım. Geç kalmanın sebebini biliyorum. Ne demek istiyorsunuz? Antrenman bitti ama hala yarım saatimiz var.
Koç Ebi bu stresi yaşadığımız için endişeleniyor da bu yüzden antrenmanı durdurmaya karar verdik.
Yani özgür olsun. Kızları ne strese sokar? Ne demek istiyorsun? Diana, bir şoför ve bir direk olduğunu biliyorum. Aa, seni anladım ama ben iyiyim, antrenman yapabilirim. Hayır Diana, kafeye git. Rahatlaman ve tatlı kakao içmen gerek. Güzel, yalanlar hep böyle sonuçlanır.
Antrenman yapıyor muyuz yoksa bitti mi?
Hayır, eğitim bitti. Bence Diana dinlenmeli. Evet, dinlenelim.
Diana, ama o bir isyan başlattı.
Diana, gerçekten bir lamba direğine mi çarptın?
Nastya tabii ki hayır. Knopa Koçebi'ye neden geç kaldığımı açıklasın diye öyle söyledim. Ama Koçebi'nin bunu bu kadar ciddiye alacağını düşünmemiştim.
Evet, önce sinirlendi. Sonra lamba direğinden bahsettiğimde endişelenmeye başladı.
Pekala kızlar, tamam o zaman. Eğitim bitti. Üstünüzü değiştirin.
Dinle Diana. Bence küçük kardeşini benden daha çok seviyorsun.
Ne? Smile, bu saçmalık da ne?
Hayır, saçmalık değil. Sadece beni her zamankinden soğuk karşıladın.
Smile, tabii ki o benim kardeşim ve onu seviyorum. Ama ben de seni seviyorum. Merak etme.
Dana kafede oturmuş Timur'la konuşuyor ve ben bundan rahatsız oluyorum. Üstelik Dana'nın Timur'u benden daha çok sevdiğini de biliyorum.
Dinle Smile. Dana dokuz yaşında ve kendi zevkleri var. Timur'u senden daha çok sevmesi normal, üzülme. Dana, üstümüzü değiştireceğiz. Kafede bekliyoruz.
Smile, Diana doğru söylüyor, üzülme. Diana seninle çıkıyor, Timur'la değil.
Smile, duydun, üzülme.
Bebeğim, beni gerçekten seviyor musun? Bazen gerçekten sevmiyor gibi görünüyorsun.
Smile, size çok sık görünmesi benim suçum değil.
Pekala bebeğim. Sanırım gerçekten yanılmışım. Bir şekilde Dana'nla arkadaş olmam gerek.
Ve bu Smile iyi bir fikir. Pekala, hadi gidelim. Çünkü kızlar beni kafede beklemekten sıkıldılar.
Çocuklar, sizi buraya kötü bir haber vermek için topladım. Yeni yıl tatili için bizimle gelmiyorsunuz.
Ne demek istiyorsun? Niçin?
Değil mi? Anlamadım. Yeni yıl tatilinde gitmiyor muyuz? E biz iyi çocuklarız. Evet, şampiyonlarız biz. Çocuklar, George size her şeyi anlatacak. Çocuklar, sorun yaratmamak için sizi geziye götürmemeye karar verdik. Çünkü camları kırıyorsunuz ve erkekler tuvalette kızları izliyor.
Harika.
Daha önce hiçbir kızı dikizlememiştim.
Neden yalan söylüyorsun? Sana bir video göstereyim mi? Beni de yanında götürebilir misin? İşe yarayabilirim. Örneğin herkesten sonra yatak yapmak gibi.
Evet evet evet. Julie, yalan söyleme. Sen özel değilsin.
Çocuklar, bu yılbaşı tatilini evde anne ve babanızla geçireceksiniz. Siz gerzeksiniz ve biz de sizi işe almamaya karar verdik. Bak George, senin neyin var? Ben aslında bir futbolcuyum, bir şampiyonum. Kostya, topu bana ver. Tavus kuşu nedir? George, böyle bir tepki bekliyordum. Herkes kendini iyi ve mükemmel olarak görüyor. Dima, otur. Hayır, oturmayacağım. Çocuklar, neden bir şey söylemiyorsunuz? Hadi isyan edelim. Yeni yıl tatilinde gitmeliyiz. Gitmeliyiz.
Gitmeliyiz.
Gitmeliyiz.
Gitmeliyiz.
Vay canına. Sessizlik. Bir teklifimiz var.
Ondan başlamak zorundaydınız öğretmen Mike. Bize teklifinizi söyleyin.
Çocuklar, gidebilirsiniz ama ailenizle birlikte. Böylece sizi izleyebilirler.
Hayır, annemin yeni yıl tatillerini nasıl geçirdiğini bilmesini istemiyorum. Sen benim katı babamı tanımıyorsun. Beni her şeyden men eder.
Harika. Her şeyden vazgeçin. Her şey yerli yerinde ve bütün olacak.
Beyler, Ya böyle yaparsınız ya da kalırsınız.
Bekle, görüşmemiz gerek.
Çocuklar ne düşünüyorsunuz? Onları kandırabiliriz.
Kesinlikle.
Anlaştık o zaman. Önemli olan gitmemiz.
Evet.
Evet.
Aynı fikirdeyiz.
Harika. Bugün bütün aileleri arayacağım. George bizimle geldiğin için sakin olacağız. Elbette disipline dikkat edeceğim. Oh dinle Dana. Kafeye gitmek ister misin? Sana lezzetli bir şey ısmarlayabilirim ha?
Vay canına. Smile beni kafeye davet ediyor.
Dinle Smile. Dana ile yürüyoruz. O yüzden zahmet etme.
Dinle. Seninle konuşmuyorum ama Dana ile konuşuyorum. Dana da kız arkadaşımın kız kardeşi.
Dana çoktan kafeye gitti ve biz de okulun etrafında dolaşacağız.
Böylece Smile egoist bir narsist olarak kafeye tek başına gider.
Hey!
Smile, dikkatlice.
Bu panoyu sen koymadın. O yüzden git evinde kum torbasıyla el salla.
Redsler kızgınken ne yapıyorsunuz? Çiçek mi kokluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Hayır, yastıkta yüksek sesle çığlık atıyorum ve sen ne yapıyorsun Yana?
Yüksek sesle şarkı söylüyorum. Aa!
Yana, burada olmaz. Çocuklar bilin bakalım ne oldu? Smile küçük kardeşim Dana'yı kıskanıyor. Bu gerçekten çılgınca. Smile aptal mı? Kız kardeşlerinizi Smile'dan daha çok sevdiğiniz çok açık. Çünkü o sizin kız kardeşiniz. Maskot, beni ve kedimi kıskanıyor musun?
Hayır.
Çok naziksin.
Ama seni ve papağanı kıskanıyorum. Çok tatlı konuşuyorsunuz ya.
Maskot, o sadece bir papağan ve tüm sorunlarımı dinliyor.
Dinle Diana. Dana nerede? Onu burada göremiyorum.
Onu Timur ve Zeket'le kafede bıraktım. Aa, iyi o zaman. Timur'a güvenebilirsin.
Evet, Dana'nın oynadığı oyunları oynuyor. Ortak bir zemin bulacaklar.
Evet, Timur gerçekten Dana ile çok tatlı konuşuyor. Ne yazık ki Smile bunu yapamaz. Kızlar, bir şeyi tanımlamayı unuttum. Yeni yıl tatili için hangi otobüsü sipariş etmek daha iyi? Sabah erken mi yoksa geç mi?
Yeni yıl tatili yakında. Sabah erkenden.
Koçebi yok. Akşamları daha iyi oluyor. Gündüzleri araba kullanmayı ve pencereden bakmayı sevmiyorum.
Evet, otobüste olmak ve uyumak daha iyi.
Ya da yüksek sesle şarkı söylemek için. Pekala, fikirler bölündü. Peki ne yapıyoruz? Sabah mı akşam mı gidiyoruz? Oylama yapsak iyi olur. Yoksa tartışma çıkacak.
Günaydın.
Günaydın. Biz oylama taraftarıyız. İyi,
İyi akşamlar. İkiye üç. Akşam ayrılıyoruz.
Tamam kızlar, harika. Soyunma odası, tuvaleti ve duşu olan en iyi otobüsü sipariş ediyorum.
Hey!
Eşyalarınızı toplayın kızlar. Güzel, yeni yıl tatili harika geçecek.
Evet, bir sürü süslü kıyafet almak zorundayız.
Ben bir sürü toner çünkü orada zor uyuyacağımı hissediyorum. Yeni yıl tatili için dinlenmeyecek miyiz? Maya, rahatlayacağız ama gerçekten aktif bir rahatlama olacak. Pekala kızlar, umarım yeni yıl tatilinin yakında olduğunu biliyorsunuzdur.
Evet.
Neden mutlusun? Bizimle gelmiyor musun? Ne, ne demek istiyorsun? Sakin olun kızlar. Yeni yıl tatili için eğlenmeye gidiyorum. Bu sincaplara bakmaya değil.
Smile'ın yaptığı gibi onları çağırdın.
Bekle Blondie. Neden herkes adına karar veriyorsun? Biz de yeni yıl tatili için gidiyoruz. Ben de yeni bir spor kostümü aldım bile.
Kostümünü evin yakınında giyeceksin.
Sophie ve Stella, çocuklarınız sizinle gelmiyor. Evet Blonde, Jamerson. Çünkü bizim erkek arkadaşımız var, senin yok. Ayrıldığımızı hayal ediyorsun. Kızlar, bu konuda değil, gerçekten yolumuza çıkacaklar. Bu kadar çocuklar, size haber verdik. Gitmekte özgürsünüz. Blondie çişini yapmak istiyor.
Bizden kolay kolay kurtulamayacaksınız.
Nastya, bu çantayı tatile götürebilir miyim?
Knop hayır. Çünkü bu çantayı yeni yıl tatili için alacağım.
Nastya, vakfını verdim lütfen.
Knop hayır. Diana söyle ona. Çünkü şimdi bir çanta için tartışma olacak. Kızlar, çanta yüzünden tartışmayı bırakın. Bütün kıyafetleri paylaşalım. Pekala, Dana'yı buraya getirmesi için Timur'u aramalıyım. Hey Timur, merhaba. Dana'yla nasıl gidiyor? Harika, onu geri getirebilir misin? Evet, soyunma odasındayız.
Geliyoruz. Tamam, geliyoruz. Görüşürüz.
Dana, bizimle nasıl vakit geçirdin?
Güzel.
Diana'ya güzel konuşmalar yaptığımızı ve benimle eğlendiğini söyle.
Sanırım her şeyi aldım Timur. Hadi gidelim.
Diana, prenses güvende.
Dana, bizimle nasıl vakit geçirdin?
Harika. Timur ve Zeket iyi çocuklar. Zeket, seni bir baba olarak hayal ediyorum.
Diana, Dana mükemmel bir çocuk. Onunla hiçbir sorun yaşamadık.
Diana duydun. Sorun yok.
İyi vakit geçirdiğin için çok mutluyum. Timur, kız kardeşime baktığın için teşekkürler.
Timur, bana borçlusun.
Sorun değil. Diana, Dana için bir dadıya ihtiyacın olursa ben her zaman buradayım. Her zaman.
Diana ve Dana'yı rahat bırakın.
Wow, Smile, sorun ne? Timur sadece Dana'ya baktı. Bu sinirler de ne anlamıyorum. Smile, berbat davranıyorsun. Normal davranmıyor.
Zeket, hadi gidelim.
Dana, söyle bana, neden Timur'u benden daha çok seviyorsun? O burada sıcak ve pofuduk ama evinde başka.
Lanet olsun.
Pekala Timur, Dana'ya göz kulak olduğun için teşekkürler. Smile ve seninle konuşmamız gerek.
Hayır Diana, Dana cevap vermek zorunda.
Bilmiyorum Smile. Bence Timur daha iyi, daha nazik.
Anladınız mı? Çocuklar asla yanılmaz. Ben daha naziyim. Görüşürüz Dana.
Smile, söyle bana, neden buraya bu şekilde geldin?
Gençlerin konuşmalarını dinlemek istiyorum.
Biliyor musun Diana, ne yazık ki Timur kardeşim. Seni bir yetişkin olarak idare ederdim.
Pekala Smile, gidelim. Seninle konuşmam lazım. Git hadi. Arkadaşlar, beğeni atın, kanala abone olun. Zile tıklayın ve yeni havalı serimizi bekleyin. Smile'la ciddi bir sohbet yapacağım. Smile, söyle bana, sensiz bir yeni yıl tatiline çıkmamı istiyor musun? O zaman neden böyle davranıyorsun?